Peygamberimiz gelecekten haber verebilir mi? Kıyamet alameti rivayetleri sahih midir?
Peygamberimiz gelecekten daha doğrusu gaybıttan ne kastettiğimize bağlı olarak, yani diyelim müşahhas bir zaman, mekan veya olaya atıfta bulunmaksızın genel olarak ümmetini gelecek konusunda bazı konularda uyarabilir. Bu gaybtan haber vermek değil. Ne gibi? Kur'an-ı Kerim'e baktığınız zaman hemen hemen toplumların çoğu fakirlikten değil zenginlikten, zenginliğin getirdiği şımarıklık ve azgınlıktan dolayı çöküyor. Bunun pek çok örnekleri var. Şimdi bundan hareketle Kur'an'ın eğitiminden geçmiş Hazreti Peygamber'in ümmetini, mesela sizler için en korktuğum şey kadındır, sizler için en korktuğum şey gelecekte maldır ve demesi bu mümkün. Bunu yani geleceğe basiretle bakan herkes bunu söyleyebilir. Ama noktası olarak hadis var oldu işte 150 senesi geldiğinde şu olacak, 200'de şu, 300'de bu olacak şekilde bunları gaybı bilmesi mümkün değil. Çünkü hele hele kıyametle ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de bu kadar ısrarla gaybın bilinemeyeceği, bilhassa kıyametin bilinemeyeceği konusunun vurgulandığı başka bir konu yok. Hatta bir kıraatte kıyamet saatini neredeyse gizleyeceğim ayeti, ekâdu uhfiha ayeti var. Onun bir kıraatinde ekâdu uhfi an nefsi diyor. Yani kendimden bile gizleyeceğim neredeyse. O kadar bilinemez olduğunu mutlak vurguluyor ki Cenab-ı Hak Kur'an'da. Bu anlamda kıyametin ne zaman kopacağını hiçbir biçimde bilmek mümkün değil. Böyle olunca da kıyametin alameti de olmaz. Çünkü alamet olduğu zaman güneş doğudan da falan olduğunu Kur'an-ı Kerim bir başka şey daha söylüyor. Kıyametin ansızın kopacağını söylüyor. Yani hiç de kopmayacağını düşün. Şu anda mesela kopmayacağını düşünüyoruz. Şu anda kopabilir. Her an kopabilir. Ama siz bir takım şeyler, alametler sıraladığınız zaman bu defa Kur'an-ı Kerim'in temel öğretisine ters. Ne olabilir peki bu alamet denilen şeyler? Mesela Kur'an'da da bakıldığında kıyametle ilgili bir sürü tablolar sunar. Önce dağların atıldığını söyler, bir başka yerde başka. Burada da sanki bir böyle sırasal bir şey anlat değil. Bunu şöyle anlatabiliriz. Bunların hepsi aslında bir anda olacak. 25 kare biliyorsun, bir sinemada bir saniyede gördüğüm görüntü aslında kaç kareden oluşur? 25 kareden veya şey oluşur. Şimdi yazılı metinde bunları aslında Cenab-ı Hak bir anda olacak olayları metin haline olduğu için Kur'an-ı Kerim yazıya döküldüğü için, söze döküldüğü bunları ayrı ayrı anlatıyor. Bu anlamda belki kıyamet alamet denilen şeyler hepsi kıyamet koptuğu anda olacak şeyler. Yoksa bunları önceden bunlar olacak, sonra sırasıyla bu olacak şekilde olduğu zaman Kur'an-ı Kerim'in kıyametin ansızın kopacağına dair ısrarlı vurgusuna ve kıyametin saatinin ne zaman kopacağını hiç kimsenin bilemeye vurgusuna tamamen ters. Şimdi burada siz eğer Kur'an ve sünnete uymayan rivayetler sahih olamaz, peygamberin sözü olamaz görüşündeyseniz bu rivayeti kabul edemezsiniz.
Ama Hazreti Peygamber Kur'an'a da aykırı bir şey söyleyebilir diye bir kabulünüz varsa, ki bana göre bir mantıki değil, bunu kabul edebilirsiniz. Ama en azından şunu yapması lazım İslam toplumunun. Birileri hala kıyamet alametlerine inanabilir. Onları bekleyebilir. Buna o onun tamamen bireysel özgürlük hakkıdır, özgürdür. Yanlış olan burada kendi kabulünü başkalarına dayatmaya çalışması veya kabul etmeyenlere karşı, Müslüman kardeşine karşı hoş olmayan tavır sergilemesidir. Yoksa isteyen, ama Kur'an-ı Kerim'de hiçbir zaman gaybı hiç kimsenin bilemeyeceğini söyler. Orada bazı razı olduğu insanlar şeklinde bazı istisna cümleleri olabilir. Bunlar da insanları aldatıyor. Buradaki istisna da aslında meydan okumayla ilgilidir. Yani mesela Allah dilemedikçe Allah'ın razı olduğu hariç kim şefaat edebilir ayetlerin olduğu gibi. Halbuki burada Allah razı olursa şefaat edilebilir sonucu çıkmaz. Bu ayetler müşriklere de yönelik olduğu için, yani siz putlar şefaat edecek diyorsunuz ama Allah izin vermedikçe kim şefaat ettiğini söyleyebilir anlamında meydan okumadır. Yani şefaat edemeyecek anlamına gelir. Burada gramer açısından da maalesef farklı yaklaşımlar var. Ama pekala bir insan, evet, Allah Resulü asla gaybı bilemez ve doğrudan gerçekten gayb bilmek anlamında gelecek yüzyıllarla ilişkin bir şeyse bunun peygamberin sözü olması mümkün değil. Mesela dünyanın ömrü 7000 yıldır. Biz bugün 6, 7. son 7, son 1000 yıldayız diye bir rivayet var. Halbuki peygamberimizden bu yana 1000 değil 1400-1500 sene geçti. Kıyamet kopmadı mesela. Şimdi belli ki bunun yani uydurma olduğu belli. Dünyanın ömrü de 7000 değil 4,5 milyar şu ana kadarki ömrü. Bundan sonra da eğer insanlar yok etmezse gezegeni bir 4,5 milyar daha gezegenimiz var olabilir diye bilim adamları söylüyor. Bu şartlarda kıyametin kopuş tarihini vermek bence yani tamamen kehanet ve Allah'a ortak koşmak olur. Çünkü Allah çok açık net biçimde kıyametin ne zaman kopacağının bilgisinin sadece kendisinde olduğunu söylüyor. Bu görüş en Kur'an'a yakın, en sünnete yakın şey. Ama diğer rivayetlerde ben alacağım derse o Allah'la onun arasında bu inancın doğru olduğuna inanıyorsa o inancını o da muhafaza etme hakkına sahiptir. En azından demokratik, özgürlükçü bir hak olarak bunu savunabilir.
Merak ettiğiniz dini soruları yorumlar bölümüne yazın, uzmanlarına soralım.